Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kimler yönetiyor? Baştan söyleyelim, kişiler hakkında, bildiğiniz özet bilgiler vereceğim. Bu kişiler isterlerse kendilerinin seçecekleri TV kanalında birebir olarak, Türk milletinin huzurunda bilgilendirmeye, kanıtlamaya hazır olduğumuzun bilinmesini saygıyla rica ederim. Hüdapar. Dünyanın, terör örgütü, kabul ettiği Hizbullah'ın Türkiye siyasi koludur. Bu örgütün genel başkanı göstermeliktir. Hizbullah'tan gelen emirlere göre davranırlar. Yönetim kademesinin tamamı ya Türk polisi, Türk askeri katilidir, ya da katillerin savunucusudurlar. Bu katil sürüsünü TBMM'ye sokan AKP'dir. AKP'nin Türk milletine karşı işlediği en büyük suçlardan biri budur. Devlet Bahçeli. Türk milliyetçiliği ile hiçbir gönül bağı yoktur. Aldığı İngiliz terbiyesi gereği Türk milliyetçilerini, Siyonist İslam'ın ve soygun çetesinin emrine veren bir genel başkandır. Sinan Ateş, siyasi cinayeti ve benzerleri, iktidardan uzaklaştırıldıkları zaman gün ışığına çıkacaktır. AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan. İhvancıdır. Siyonist İslam'ın ve bölgemizdeki 22 ülkenin sınırlarının değiştirileceği, genişletilmiş Büyük Orta Doğu projesinin eş başkanıdır. Tek yüzük olan servetini, dünyanın en zengin siyasetçileri seviyesine çıkaracak, bu arada ülkesinin ekonomisini, emperyalist emirlere uyarak batıracak kadar, ekonominin kitabını yazmış, değerli bir ekonomisttir. Yargıtay Genel Kurulunca, silahlı terör örgütü olarak kabul edilen FETÖ denen CIA elemanını, Türk devletinin en mahremine sokan ve binlerce yıllık devlet sırlarının düşmanın eline geçmesi için emir veren kişidir. Birinci çözüm süreci denen, ihanet sürecinin mimarıdır. Binlerce vatan evladının ölümünden sorumludur. Dinler arası diyalog ve medeniyetler ittifakı gibi saçmalıklarla, İslam'a en büyük zararı veren kişidir. En az genel başkanlar kadar Türk milletine zarar veren AKP'li bürokratlar. Necdet Özel, Hulusi Akar, Yaşar Güler. Türk ordusunu Atatürk çizgisinden çıkarılmasına izin veren, Türkiye'yi Suriye ve Orta Doğu batağına atılmasına engel olmayan, Türk milletinin kendilerine emanet verdiği vatan evlatlarını korumayan, tarikatçı cemaatçi askerleri terfi ettiren, TAKKLİ paşaları korurken, genç teğmenlerimizi ezmeye kalkan, Atatürk'e ve muhterem annesine en galis küfürleri yapan hainleri, teşvik edecek ve söylediklerini onaylayacak bir tutumla, hainleri ziyaret eden, zenginleşmiş çakma paşalar, Atatürk'ün oturduğu koltuğu kirlettiler. AKP'li Hakan Fidan.
Hasenan aşireti, Seyitki kolundan, emekli astsubay. MİT müsteşarlığından, AKP'den milletvekili olmak için istifa eden ve istifası başbakan tarafından kabul edilen, Erdoğan'ın ısrarı ile tekrar MİT müsteşarlığına kanunsuz olarak dönen bir kişi. MİT yasasına göre, 5 yıl geçmeden istifa eden MİT görevlisi, istifasının üzerinden 5 yıl geçmeden, göreve dönemez. Sülalesinden PKK yöneticileri bulunan bu kişinin kamuoyuna yansımış, çok çirkin konuşmaları vardır. Oğlu, devletle ticari ilişki içindedir. İbrahim Kalın. Çocuklarının okul paralarını, rahmetli Abdullah Tivnikli'ye ödeten biri. FETÖ'nün Today's Zaman gazetesinin yazarıydı. Gölge CIA olan Stratfor'un 326 taka numaralı kişisidir. Arap milliyetçisi olarak bilinir. HTŞ terör örgütü lideri kafa kesici Golani'nin kullandığı araca binen MİT Başkanı. Direksiyonu Golani'nin elinde olan araç nereye gider, onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Henüz bahsetmediğim genel başkanların olduğunu biliyorum. Sebebi, Cumhur İttifakı'nın, bir milletvekiline ve ikişer Audi araca, teslim olmuş partilerini, sırtında ömür boyu taşıyacağı Sinan Oğan yüküyle, plana sadık kalması istenen, CIA darbecisinin çocukları olan genel başkanlardan bahsedip vaktinizi almak istemediğimden. İzniniz olursa yarın, muhalefet partilerini birlikte irdeleyelim. Anayasa çerçevesinde demokratik teamüllerle, bu iktidardan kurtulma yolunu bir defa daha inceleyelim. İnşallah buluruz. İnşallah hırsların, akılların üzerine çıkmasına izin vermeyiz. İnşallah, şu gerçeği tüm genel başkanlar anlar, vatan yoksa partileriniz olsa ne olacak ki? O zaman Türk milleti şunu demekte haksız mı olacak, Allah sizin de partilerinizin de layığını versin. Sağlık ve başarı dileklerimle 16 Aralık 2024. Rıfat Serdaroğlu. 2. Yazı. Başlık, Türkiye'yi kimler yönetiyor? 2. Dün, 22 yıldır iktidarda olan Cumhur İttifakı'nın genel başkanlarını, bürokratlarını ve dolaylı destekçi partileri analiz etmiştik. Demokratik bir ülkede iktidar başarısız olunca, doğal olarak gözler parlamentodaki muhalefet partilerine çevrilir. Biz de gözlerimizi ana muhalefet partisi CHP'ye çevirdik. CHP son yerel seçimde %34,5 oy aldı. Özel ısrarla aldığı oy oranını %38 olarak söyleyerek, rakamları çarpıtmaktadır. Yerel seçimlerden sonra yenilgiye uğrayan AKP ve ortakları sersemlemişken Özel, biz her kesimden oy aldık. Seçmen bize erken seçim isteyelim diye oy vermedi, dedi. Hemen sonra, AKP Genel Başkanı'nı ziyaretle başlayan yumuşama normalleşme dönemini başlattı.
Sonra, 2,5 yıl senden, 2,5 yıl benden, hadi erken seçime gidelim, dedi. En sonunda, hemen erken seçim, demeye başladı. Bu davranışlar tam bir tutarsızlıktır. Ülkeyi yönetmeye aday olan bir en azından tutarlı olmak zorundadır. Partiye kaydedilecek yeni üyeler için MİT Başkanı'ndan yardım istemek, kelimenin tam anlamıyla, acemiliktir. Kürtlere devlet vaat ediyorum, sözü, söz değildir. Ülkeyi yönetmeye aday olan partinin genel başkanı, bir belediye başkanının yetkilerini aşıp, kendi rolünü çalmasına izin vermemelidir. Genel Başkan, Atatürk ilke ve devrimlerine hiç şaşmadan bağlı olmalıdır. Genel Başkan, parlamenter sisteme dönülmesini asla unutturmamalıdır. İşin özü, bu tepe kadrosu ile CHP Genel Başkanı'nın, Önder Parti Lider Parti rolünü oynayarak, Türkiye'nin bütünleştirici birleştirici partisi olmasını sağlamak ve Türkiye İttifakı'nı oluşturmak görevini başaracağına inanmıyoruz. İyi Parti. Yeni Genel Başkan, duruşuyla, konuşmaları ve temaslarıyla Türk milletine umut vermektedir. Eğer Sayın Genel Başkan, geçen genel seçimde C.B. Erdoğan'ın seçilmesi için çalışan Bininci Akşener ile olan temasını keserse ve yüzünü siyaset cambazlarına değil, Türk milletine çevirirse başarılı olacağına inanıyoruz. Bizler Adalet Partisi, Ata Partisi, Yurt Partisi, Memleket Partisi, Doğru Parti olarak Kurtuluş İttifakı'nda birleştik. Önümüzdeki günlerde, yeni katılımlarla daha da büyüyüp, Türkiye İttifakı'nın gerçekleşmesi için çalışacağız. Aziz Türk milletine çağrımızdır. Gelin, Atatürk'ün yolunda, çağdaşlığın, laik cumhuriyetin ve demokrasi mücadelemizde bizlere destek verin. Birleşirsek çok oluruz, beraberce tok oluruz. Birleşmezsek az oluruz, aç oluruz, hepimiz yok oluruz. Sağlık ve başarı dileklerimle 17 Haziran 2024. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.